Kalk kalk.
Ölmeyenler var.
Aldım ben.
Ölmeyenler var evet. Oraya 60 bak. Solun önüne teleport burası. 60 vur. Hemen açıl sonra bak kafana atlatacak. Açıl açıl. Açıl adam kafana atlatacak. Açıl. 70 hazır dön vur. Vur bak minörlü yanda vur.
Bilmiyorum.
Ölüm amınıza koyayım ya. 45'e kadar at kanka bunlara ya. Kim öldü? Laz öldü. Dar tamam bir ton attım kanka buradan ben. Bire bir daha bakıyorum. Oha biri kapatmışlar bu sefer de. Nasıl?
Enciron.
Enciron merkezi.
Bende de on.
Evet.
Ama bekle birin kafasında değiller ama hepsi sağa sola açılmış kanka. Zafer bire gelsene Zafer.
Geldim.
Bire gel. Her at direkt.
Öldüm ama direkt.
Tamam bir daha Zafer. Zafer bir daha.
Geçtim.
Geç. Öldün Zafer. Kilitlendim bile şansımı sikeyim amına koyayım.
Evet.
Oraya atacağım.
Geç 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 geç.
Geçtim geçtim. Evet. Bak ondan ayağa çevir. Lan yapacağım Zafer.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan.
Geleceğim geliyorum. Bir lik atacağım Zafer. Sen orada takıl.
Tamam geç.
Bir lik atacağım. Bir lik atacağım. Bilerek atmadım. Nova atıyorlar diye. Bak kanka ondan A'ya doğru çevir çarını.
Bekle.
Yani gelmedi Zafer.
Geçtim şimdi.
Şey, at 10 kat, toplu 10 kat.
Attım attım attım.
Laz aldım seni. Direkt kal al. Direkt kal al. Ondan A'ya koşuyoruz.
Aldım.
Ondan A'ya koş direkt. Kafana etmiş vur. Kafana vur. Kafana vur. Orospu çocuğu bu ya. Ya bir tane bot please beni çok kolay kesemez ya. 12K canım var ya.
3 atıyor kanka sana. 12K olsa ne?
2'ye geçtim bir. 2'de de var. 2 de mele kanka. 2'ye de geçmiyor bekle. 1'e bir daha deniyorum Zafer şansımı.
3 boş. 2'ye geldi. 1'e geldi.
1'e gel Zafer. 1'e gelsen. Sen 1'e gel.
Geldim. Hazır. Geçtim.
Geçtim ben de. Eko geçtim. Yapacağım. Wattlar bile burada oynuyor amına koyayım ki. Aldım kal. Ondan gel 60 gel vur. Yanla vur. 70'te hazır. Yanaş. Yanaş vur. At 45 45 her şey. At at.
Ömer kapı bir dakika geliyor.
Tamam geri gel tur. Novan Löz. Ben de sigara yakayım bari.
33 atın kanka.
70 önüne.
Görevden sonra
Gitme. Evet. 70 bekle. Bekle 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 vur. 60 da vur. Vur vur vur. Yan da vur. Fabian'a vur. Devam et.
Lan nerede kesiyorlar ya?
Ben ton atacağım. 3'e bakacağım da Apo gelsin düşmez çünkü. Ben şu an 3 dolu.
Bana bir link attı.
Öldü öldü.
Abi ya 3 çok güzel ya. Apo gelmesi lazım.
Bu görevden sonra bırakırız herhalde. Bitmez bir görev daha.
12 dakika var daha.
Yok bitmez diye dedim ya.
Ya, bak bizim dar 5 geliyor kanka bir dur. Apo gelmedi değil mi hala? Seni aldım Memo kal yapsana.
Geldi mi?
Memo kal yap. Bizim dar bak bizim ay vurmaya gidiyor. Koş direkt yürü. Yürü. Yürü direkt 70 yürü. Yürü. Oğlum nasıl denk getirdiniz ya? 2'ye aldım yürü 70. Dara koşuyor yürü. Dara gidiyor. Dara dara. 60 dara vur. Sonra dara 70 yürü yürü vur. Vurma yaklaş yaklaş yaklaş. Yürü vur. Yanına vur seri. Yağmurma bak koş. Yağmurma koş. Koş.
Öldü, Priest öldü.
Tamam yürü. Sen önüne yürü. Önüne yürü. Bozma. Önü geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Yeme onu geri gel.
Minorlu.
Durma o da. Durma master at.
Ben de attım o.
Tamam ölmez oğlum. Zafer adamlar item mi? Sende item mi var ya? Benden bahsediyorum. Fardan bahsediyorum. Arap. Geri gel. Çifle. Çifle. Ben 60 yürü. Yürü vur. 2 de vur seri. 2 de vur seri. Baksana kanka. Raş maş hemen öldüler. Geri gel. Karaldım oraya 70 gideceksin hazır. Koş 70 gel gel. Amına koyayım vur. Ama direkt oturdunuz ki.
Ben kaçamadım kanka.
Tamam.
Kilitliydim orada ya.
Kalın var mı Apo?
Var var.
Ne yaptın?
Yapma. Yapma bekle. Alacağım Apo. Apo alacağım bekle. Tam arkadan alacağım. Alacağım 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 alacağım. Var değil mi Apo? Kalın aldım.
Var var.
Aldım. Bak bizim A tarafa var direkt. Bizim A tarafı var direkt. Havuzun arkasına. Gel havuza solda 70 vur. 60 da vur seri. Kanka yok ya.
Düştü abi.
Vuramayan var kanka.
SS bile atarım. 2300'den aşağı damage yok.
Kimin kalı var söylesin.
Laz.
Maxi lan Zafer adamlar. Senin şeyi patladı lan Zafer.
Sana vuruyorlar da. Amına koyayım. El.
Tamam bizim A'yı tuttular Zafer. A'ya gelsene Zafer. Angel var mı kafan? Angel A var mı?
Var.
Bekle bir bakayım.
Geç Ömer geç geç geç.
Bekle bekle bekle. A kafana Angel hazır bekle. Bekle 3 2 1 geç bas. Okey adama Angel bastım ha.
Ben de bastım.
Bekle Angel'a biraz adam saysın. Bekle. Zafer 1'e geçebiliyor musun?
Hazır geçtim.
Geçtim ben de. Oha. Yapacağım ama bak yapacağım Michael. Bir troll seni bekliyorum.
Hazır geçtim.
Max seni aldı kal al. Ananı sikeyim yok ya.
Geleceğim Ömer.
Zafer gelemezsin gelemezsin. Ben resmen bekle.
Hazır geç bir daha.
Bak. Bilmiyorum ki nerede olduğunu. Kalktı oğlum. Direkt kal aldım. Öldü mü lan Zafer?
Beni çekmediniz ki.
Tamam kal aldım. Kal aldım. Aldım kafana 70 vur direkt. Vur 60'da vur 3 parti var. 10 Zafer. Sağlı sağlı vur. Sağlı sağlı vur. Yanda vur. Her şeyini vur. Ha, biraz görerek oynayayım be. Ekranınız laptop değil herhalde değil mi?
Tamam şu dersleri silin ya.
Kaç? Kaç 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 kaç.
O ne la Zafer?
Kanka can dolduruyor biliyor musun arada?
Malatya'da seni aldım kanka. Şuraya bir kal yaptım. Kalk. Tamam al. Çok iyi. Direkt ondan ayağa gel bak. Direkt ondan ayağa gel. 70 gel. 70 vur. 60 vur var. Vur. Her şey vur. Her şey vur. Sen her şeyi vur. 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 45'e kadar at. At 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 at. 45'e kadar at. At. Dara geri çekil. Dara geri çekil. Dara geri çekil. Geri çekil. Burada bas her şeye.
Bas her şeyini burada kanka. Tozunu mozunu bas.
İçine geldi stopla.
Evet stop stop öldür öldür öldür. Gel 60 sonra gel. A'ya 60 gel. A'ya 60 gel. Vur. Sonra 70 hazır. Yaklaş. Kafana ayık ol. Arkana dön arkana dön arkana dön. Bir tane arkana dön. Gideceğiz oraya bir daha hazır. Bekle. Resmen tabii bas soldaki. Sağlı tekle piçi. Sağlı piçi tekle. Tekle onu. Öldü. Ondan aya bak. Ayık ol bekle. 70 hazır. Bak sağ 70 vur. Yeşiller. Yanda vur. Yanda vur. Sonra 60 aç kanka. 60 aç sonra hazır. 60 aç hazır. Hazır. Ondan ay, ondan ay hazır. Vur. 45 at kanka. At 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 45 at.
Al yaptı.
Sonra açıl, tamam açıl, açıl, açıl.
Kafan kal aldı.
Ben adamın içine gittim. Nereye vurdu baktım. Nereye vurdu lan bunlar?
Kalkalayım.
Aldınız.
Kafasına vurdu direkt ya.
Kitim.
Aldı. Gel, gel dara gel. Gel dara. Gitme gitme.
Ay yok ama.
Parti öldü gitme. Kimin kalı var söylesin lan.
Bende var.
Attım Alastay'ın kafana 70 bas.
Yap. Kafana 70 vur. Direkt kafana 70 vur. Ranger bas, Ranger bas. Vur 70 60 da vur. 60 da vur. Gidişine vur. Gidişine vur. Öldü. Gel.
Ne atacak o?
Durma durma durma.
Attı. Kal.
Durma yürü. Durma yürü kanka. Nova mı var? Taş mı atacaksın? Yürü işte. Önüne yürü. Kal olduğun yerde döneceğiz. Kal olduğun yerde yürü 60 vur. Oraya 70 adım at. Koş koş vur. Yan doğru bak kafa attı kanka. 45 at. At ölmeyeceksin at. At. Koş stava. Koş stava. Koş stava koş. Stava koş. Ben 2'ye aldım koş. Koş üstüne koş. Geri gel kal aldı bak. Geri gel kal aldı. Ben de sizi ya almadım. Geri gel.
Oraya bir minör bıraktım.
Tamam bak kal aldım bu tarafa oraya bakıyorsunuz. Kal aldım bu tarafa oraya bak. Gitme. Gitme. Sağla A'ya sağla A'ya vur. A'ya vur nereye geldi? Ya, taşı götüme soktu adam.
Oh yeah.
Rezleyebiliyor musun?
Tabii ki. Bir kat uç.
Kimin kalı var?
Laz.
Tamam Laz'ı alacağız. Oraya rezlersen. Rezlersen Laz'ı.
Son rezervim uçman lazım.
Lazer'ı aldım. Laz kal yap direkt kafamıza 70.
Yaptım.
Kafana 70 vuracak kanka. Yerse yemedi. Yemedi. Respawn'ım bitti zafer. Bankadan respawn'ım kendime.
Oh yeah.
3 okçu dolu la.
3 mü?
Hmm.
Ben de respawn'ımı çekeyim.
Aldım seni aldım buraya da bir bak istersen ona göre şey yaparsın.
Al. Neresi? Neresi lan? Yukarısı mı?
Arka işte ha.
Gördüm gördüm. Kalın varsa at kanka gidelim.
Yok. Attım ya darda.
Tamam. Memo'yu aldım. Yaptın kanka. Aşağı dön. Direkt aşağı 70 vur. 60'la vur kafa attı. Hadi kanka be ya.
Ya vur şu Allah'ın cezasını olsun ya.
Oraya vurulmayan %1 milyon var. DB'li adam ölmedi.
Ben net vurdum da bilmiyorum.
Bak Malatya'da senin kalın var mı? Var benim tekrar kalın. Harbi.
Bu çocuklar sağlam benim.
<laughs> En son ölen çarlara baksana.
Aldım. Laz seni kal yapsana.
Bende kal yok şu an ama.
Yok mu? Maxi'yi aldım o zaman.
Benimki geldi kanka.
Tamam Maxi'yi aldı kanka. Aşağı direkt koş. Aşağı. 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 Koş.
Direkt ona çık koş. 60 yürü, yürü vur. Vurma yürü bak öldü, devam et yürü. Devam et yürü. Açık yürü durma. Yürü yürü kovala. Sağlı bak kalalı biraz. Arkana kaldı bak. Arkana arkana 70 vur. Vurma bak alamadı. Vurma alamadı. Önüne gel, önüne gel, önüne 60 gel. Sollu o da öldü. Önüne devam et yürü. Önüne devam et 60 devam et tepeye yürü. Tepeye yürü vur. Sonra arkana dön, arkana dön, arkana 70 dön. Alamadı vur. Güzel, güzel bekle. Yerde yatıyor bak. Kalabilir, kalktı. Bir daha öldü.
Geyik geçiyor.
Tamam. Yukarı dön, yukarı.
4'ü alın.
Önün geçti.
Gitme dörde. Geri gel. Geri gel. Nova yok. Gel şu soldan öne koş.
Arka.
Tamam yürü öne yürü sen. Öne yürü. Öne yürü. Dön arkadaşı gel. Arkadan gel. 60 gel öne vur. Yanda vur sağlı. Vur. Hadi. Sonra dön yukarı dön. Yukarı dön sonra. Yukarı dön. Yukarı dön. Yukarı dön. 70 gel öne gel. Hazır. Karşıya devam et. Karşıya devam et. Karşıya 70 yürü durmuyorsun bak. Yürü. Yürü durma yürü. Yürü sen durma. Kafana vur. Vurma devam et. Yürü önüne doğru yürü. Önüne doğru yürü. Arkaya döneceğiz. Bozma. Çiftle bozma. Kafana 70 vur. Kafana vur. 2'yi de vur seri. 2'yi de vur seri. 60'ı bekle. Bekle. 60 bekle. Vur. Yanda at kanka. Yanda at gitme buradan. Buradan gitme. Vur her şeyini vur. Çıkma buradan. Çıkma. Stav oyna. Restore sil bir tane. Sil stav oyna. Sil stav oyna. Evet. Sil stav oyna. Sil stav oyna. Restore sil stav oyna buradan. Gitme bir yere. Çıkma. Stav oyna. Vur, açıl bak atlatacak. Parti başkanı geçti buraya. Açıl. Açıl buraya açıl. 70 aç. Dağınık dur. Dağınık dur. Vur. Vur 60. Bekle vur. Vur geldi yanda vur. 45'e kadar at kanka. At her şeyi at. At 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 her şeyi at. Ölecekler at. Amına koyayım. Sav atıyorum ben artık. Sav atıyorum. Geri.
Encir atıyorum.
Bak bir daha atlatacak buraya kanka. Bir daha atlatacak. ZT katın olduğunuz yerden. ZT katın atlatacak bir daha. Bak size geliyor kanka. Öldür onu arası. Apa öldür onu. Evet. Öldür onu öldür. Karaldı. Sizi bu tarafa alacağım. Orası karaldı. Direkt dara bakın bak. Dara karaldı. Geri gel. Bak ölenler orada. Geri gel. Beni öldürme tabii bir okçuya bak. Bana sıkıyor. Kim yok?
Tamam yok lan tek değil.
Kim yok? Kim yok? Burada olmayan mı? Geri gel bak. Geri gel. Dara döneceğiz. Geri gelin. Apo öleceksin. Alastayr AFK mi lan? Geri gel. Geri gel.
Yok kanka.
Çekiyorum. Niye duruyor?
Cebine PM atıyor ya bana.
Koş sollu. Koş sollu gel. Yürü. 60 yürü vur. Sonra yürü devam et koş. Yürü yürü yürü. 70 yürü vur. Yan da vur kanka. Yan da vur geri gel sonra arkası geliyor. Çık. Çık. Kalma çık. Çık. İki parti geliyor oradan. Bak mesafeni koru. Çok uzaya kadar kaçma kanka.
Miner'le.
Gitme. Geri gel. Es yap 60 diyorsun hazır. Hazır koş 60 yürü yürü. Yürü. Es yap gitme bekle. Şimdi yürü yürü vur. Vurma yaklaş. Yürü yürü. Uzat 60 devam et yürü. Kovala vur. Vurma yaklaş yürü. Yürü vur. Sonra geri gel döneceğiz bir daha. Kafana 70 vur. Kafana vur. Açıl sonra. Açıl sonra açıl. Açıl açıl ben alacağım direkt. Maxi kalın var mı?
Var
Attım attım.
Aldım.
var.
Kanka çok yakına kal aldın. Geri gel.
Yok kimse yok arkamda.
ZT kat. Öldü. Böyle atlıyor ya. ZT kat gitme bak. 60 olduğu yerden vur. Yanda vur.
Hemen geri gel sonra bak. Hemen geri gel sonra. Kalma orada, geri gel. Geri gel, 70 öleceğiz. Geri gel. Dön 70 koş soldan. Bak soldan getir canını. Soldan getir. Soldan getir. 70 sağlı ortaya vur. 45 saat hepsi öldü.
Kafan kal yaptı.
Açıl açıl tamam açıl. 10 kat sefer.
Attım ton.
Çok iyi.
Ton at lan.
Zafer rezersin beni. Zafer beni rezersin.
İnşallah uzak kaldığı yere izleyemedik.
Sen değil mi? Ne oldu sen orada durdun lan Ahmet gibi?
Uzak oldu şey yapamadı, atmadı ikisi.
Bekledim. 1'e geçtim. Bir kapalı şu an. 1'e Angel var herkeste de herhalde. Bir kafana sayıyorum. Apo yaklaş hadi Apo.
Boş şu anda boş. Kafam boş.
Apo AFK ki.
Değilim oğlum.
Onun yerinde duruyorsun. Hadi gidiyorsun, teleporta gelmiyor.
Ta buradan atlıyor zaten, sen atla.
Aykol alacağım. Kal aldım. Kafana direkt 70 hazır. Vur. 60 vuran 3 parti. Hadi kanka yan da vur. Çok iyi. Çok iyi. Daha sonra. Daha sağ dal. Pres öldür lan. Canı yok lan adamın.
Kal atıyor.
Açıldı. Aykol. Kimin kalı var söylesin.
Laz.
Yoksa
Laz alacağım. Onları dara çekelim kanka. Laz'ı aldım. Laz direkt kal yap. Yap kimse ölmeden. Bak bak yerde darda İlhan diye biri var.
Yaptım.
Ayık ol. Kal yapabilir, tamam mı? Önüne yürü şimdilik. Arka dersen oraya dönersin. Önüne 60 koş yürü yürü vur. Yanda vur kanka. Yanda vur. Yanda vur. 45'e kadar at. At at 45'ten at. 70 hazır yürü 70 yürü yürü. Yürü. Sollu gel sollu gel. Sollu gel. 70 sağlı vur şimdi. Hemen açıl mele bizi atladı. Açıl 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 açıl. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bizim havuz arkası var. Alacağım.
İçine uzattım.
Rush kalın var mı rush?
Var var.
Yap yap ondan aya bak. Yap ondan aya bak. Seri 60 direkt vur. Her şeye vur kanka. Ondan aya her şeye vur. Vur. Her şeyine vur. Bana geldi. Çık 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 çık. Sağdan çık. Bana geldi. Çık. Görme çık.
Ömer biz de Toğuna gidek ya.
Bak kimin kalı var? Apo var mı?
Var.
Bende de var.
Apo kal yap. Kal yap. Bizim aya vuracağız. Yapma yapma Apo yapma. Yapma vazgeç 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 vazgeç. Bize tona gidelim mi? Ton bir dakika var.
Alıyorum.
Gidek kanka yani. Çıktım mı?
Kaç ki? 3-5 kişiniz yok değil mi? Tamam gidelim.
Yok kanka.
Aa, bende görmezlik yok ama.
Oğlum KC yok mu? Sen oğlum her şeyi niye sıfır?
Kanka.